Sevgili takipçilerimiz, bugün İstanbul Pendik sokaklarındayız. Vatandaşlara Ekrem İmamoğlu mu yoksa Murat Kurum mu diye soracağız. Bu anketimiz kesintisiz olacak. Ben Zeynep Koç, hadi başlayalım. Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Eşit gidecekler, beraber gidecekler.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ettik. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ben Hiçbir. Dış devlet. Dışarının ben.
Nereden geldin?
Avusturya.
Hoş geldiniz. Buradan selam yollayalım. Sağ olun. Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi bir tane. Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Hiçbiri.
Neden hiçbiri?
Yok, yapmayacağım.
Murat İmamoğlu.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Evet. Onu beğeniyoruz.
Onu beğeniyoruz.
Ben de söyleyebilirim.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu oy kullanıyor musunuz?
İmamoğlu tekler.
Oy kullanıyor muyuz?
İmamoğlu. Oy kullanıyoruz mu? Ben on sekize girdim.
Aynen.
Bekliyorum oylarınızı.
Olur. Teşekkürler.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye.
Teşekkürler.
Rica ederiz. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu tabii ki de.
Beyefendi siz? İmamoğlu. Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Hırsıza oy yok. İmamoğlu tabii ki.
İmamoğlu. Teşekkür ederim. İki tane İmamoğlu geldi. Merhabalar, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Teşekkür ederim cevabınız için. Hadi yürüyelim, devam edelim. Amcacığım anket yapıyoruz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Teşekkür ettik. Teyze, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Tabii ki de Murat Kurum yani.
Neden Murat Kurum?
Sormaya bile gerek yok.
Amcacığım kolay gelsin. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İkisine de yok.
Kime var?
Birisine vereceğiz bak.
Balon mu satıyorsun?
He, Valla balon hiç almıyorlar kimse.
Ne kadara satıyorsun? Biz iftar yapamadık mı?
Yok valla.
Kaç liraya satıyorsun?
otuz liraya bile bir tanesini veriyor.
otuz liraya. E pahalıya satıyorsun. <laughs> otuz lira balon mu olur amca?
Niye bir ekmek on lira olur, niye balon otuz lira olmaz?
aradığım cevap, İşte aradığım cevap. Emekli miyiz?
Yok valla ben hiçbir şey de değilim.
Nasıl geçiniyoruz? Geçimimizi Amca Pendik'te balon alın amcadan bol bol.
Daha böyle işte bunu.
İş yapsın değil mi amca?
Balon yok ki.
İnşallah görür alırlar amcam. Teşekkür ediyoruz. Sağ ol.
Güle güle.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Efendim?
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum tabii.
Teşekkür ettik. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ettik.
Aynen. Ekrem İmamoğlu.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ettik. Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Kurum kurum. İmamı boş ver.
Kurum.
Sahte imam o.
Neden öyle dedin?
Sahte imam, ne imamı? Müslümanları kandırmaktan başka bir şey yaptığı yok.
Müslümanları kandırıyor. Neden kandırıyor?
Evet, aynen aynen aynen. Öyle. İmamoğlu Müslümanları kandırmaktan başka bir şey yaptığı yok. Seçim zamanında ne dedi? Kur'an okudu, bilmem ne yaptı. Arkasından Yunanistan'a gitti. E, papaza vaktisi yaptı yani. Bu kadar basit.
Murat Kurum dediniz.
Murat Murat Kurum okey.
Şöyle bir şey soracağım. Geçtiğimiz zamanlarda Şubat ayında bir deprem oldu. İmar affının olması hakkında ne düşünüyorsunuz?
İmar affı, imar affı yani öyle bu konuda bir şey diyemeyeceğim ya. Pek bilgim yok.
İmar affının olması sebebiyle birçok aslında depreme dayanıksız olan evler yıkıldı. Birçok insanın da ölümüne sebep oldu bu durum.
Ya yıkıldı da bu imar affından önce yapılanlar ama.
Dönemin çevresi-
Dikkatinizi çekerim. Sonra yapılanlar değil. Önce yapılanlar yıkıldı. Sonra yapılanlar ve tabii sadece Hatay'daki oldu. Hatay'daki hangi siteydi? Hatay'daki site var. Onun, ondan sonrakiler. Zaten onlar Hatay bölgesindekiler olmadı yani. Bir Hatay'dakiler oldu. Bunu orayı araştırmak lazım. Oradaki yerel yönetim niye bunlara izin verdi? Niye yaptırdı? Niye kontrol etmedi? Bunları araştırmak lazım.
Teşekkür ettik cevap.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler diliyoruz. Murat Kurum mu İmamoğlu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Çünkü son derece destek olduğunu düşünüyorum. Ayrıca İmamoğlu'nun bugüne kadar İstanbul'da da hiçbir şey yapmadığını görüyorum gözümde. Murat Kurum'un taze bir kan getireceğini düşünüyorum.
E, çok özür dileyerek şöyle bir soru sormak istiyorum. İki konu da benim için çok hassas. Filistin rozeti ve atkısı takmışsınız. Şehitlerimiz için hiçbir şey yapılmıyor diye vatandaş çoğu zaman sitem ediyor. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Şehitlerimiz için bir şey yapılmadığını düşünmüyorum. Yapılıyor ama her şey göstere göstere yapılmıyor. Yani boykot ediyoruz. Vatandaş olarak yaptığımız şeyler var.
Türk şehitlerinden bahsediyorum.
Türk şehitlerinin için de yapılıyor. Neden yapılmıyor?
Şehitlerimiz deyince bile aklınıza ilk Türk gelmemesi beni çok
Ha tabii. Hayır. Şehitlerimiz derken Rozet'ten, Gazze'den girdiğiniz için onları düşündüğünüzü, yani sorduğunuzu düşündüm. Tabii ki de Türk şehitleri için yapılmıyor. Neden yapılmıyor? Aileler biz sahada, vatandaş sahada, teşkilat sahada, herkes sahada. Evlerine gidiliyor. Ellerimizden geleni yapılıyor. Arkasından yapılan dualar, aileleri ziyaretler, ailelerin, belediyelerin şehit ailelerine verdiği destekler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu? Sevgili izleyenler, ezan okunuyor. Bir keselim, devam edeceğiz. Sevgili izleyenler, ezan okunduğu için mola vermiştik. Hızlı bir şekilde devam edelim. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Teşekkür ederim cevabınız için. Merhaba, Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
İmamoğlu dedim ben daha az önce.
Dediniz mi?
Dedim tabii, İmamoğlu.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Teşekkür ederim cevabınız için. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Bir şey diyemeyeceğim.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum tabii ki de.
Teşekkür ettik cevabınız için. Oy kullanıyor muyuz?
Evet.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Bu paplar çok zararlı.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba, Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Vallahi Ekrem İmamoğlu'nu da severim. Ben armatörüm diye. Öbürünü de severim. İkisini severim yani.
Siz neysiniz?
Ben gemilerde aşçıydım ben yani. İmamoğlu'nun gemilerde çalıştım ben yani.
İmamoğlu'nun gemisinde.
Kartal'da.
Kartal'da.
Evet.
Tekrardan soruyorum. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Vallahi ikisini de severim arkadaşım. Vallahi.
Bir tanesini daha çok seviyorum.
İkisini, ikisini severim. Vallahi iyi günler.
Tamam, teşekkür ederiz. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum geldi. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Hiç bilmiyorum.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
E ben C H P'ciyim ondan.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu tabii ki.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Teşekkür ederim. Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Kim?
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum. İmamoğlu kim ki ya?
Şu an belediye başkanı.
Olsun. Benim belediye başkanım değil.
Cumhurbaşkanı için de bizim Cumhurbaşkanımız değil diyenlere de kızıyorum. Buna da kızıyorum. Belediye başkanımız.
Ben çünkü belediye başkanı çalışan bir insan olursa belediye başkanı olursa seçerim onu. Doğru mudur? Ama ne yaptı İstanbul'da? Hiçbir şey yapmadı benim için.
Sizin görüşünüz? Murat Kurum Ekledim.
Benim görüşüm muhakkak.
Teşekkür ediyorum ama kaçınılmaz bir gerçek. Cumhurbaşkanımız Erdoğan olduğu gibi belediye başkanımız da İmamoğlu.
İşte dediğim gibi benim değil. Tanımıyorum ben. Cumhurbaşkanını istemiyorum. Ben onu tanımıyorum derse ona saygı duyuyorum.
Tamam, ben onlara Buna da kızıyorum.
Ben saygı duyuyorum. Ben saygı duyuyorum. Onun için
Teşekkür ettik. Sağ olun. İyi günler dileriz. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Neden?
Bilmiyorum, İmamoğlu olmasın o yüzden.
Neden olmasın?
Bilmiyorum, istemiyorum.
Üşümüyor musun?
Çok üşüyorum.
Yakın mı evi?
Yok, biraz bir tık uzak.
Peki Murat Kurum AK Parti'den aday. Şu an hükümetten memnun musunuz?
Yani memnunum.
Memnunsunuz.
Evet.
Ekonomi nasıl?
Güzel.
Güzel. Gerçekten mi?
Evet.
Peki şöyle bir soru sorayım. Türkiye'nin en büyük para birimi iki yüz T L. iki yüz T L ile ne yapabilir vatandaş?
Ya iki yüz T L ile aslında çok bir şey yapılmıyor.
Ekonomi güzel diyebilir miyiz peki?
Yani aslında çalışan işe göre değişiyor ya ekonomi. Yani nasıl tarif etsem <laughs> bilemedim şu an ama işçiye göre değişiyor. Çalıştığın işe göre.
on yedi bin T L olacak.
Evet, on yedi bin iki T L.
on yedi bin T L vatandaşa yeter mi? Pendik'te bir ev kirası.
Hayır hayır, imkanı yok, yetmez.
Ekonomi güzel mi peki sizce şimdi?
Ya bana göre güzel ekonomi. <laughs> Evet.
Ekonominiz güzel.
Yok, ekonomi genel olarak söylersem yok, ben kendi açımdan güzel dedim. Genel olarak zaten insanların genel şikayeti ekonomi zaten.
Peki aylık geliriniz gideriniz ne kadar?
Aylık gelirim, ya aylık gelirim net değil ama hani elli elli beş bin arasında değişiyor aylık gelirim.
Ne iş yapıyoruz?
<laughs> Sosyal medyayla ilgileniyorum. <laughs> Ee, yani açıkçası bana da yetmiyor bazen ama çoğu zaman da yetiyor. Aydan aya değişiyor açıkçası ya kazancım.
Murat Kurum'u tanıyor muyuz?
Aslında Murat Kurum'u tanımıyorum.
Şimdi Murat Kurum değil de size Emre Tutkun deseydim.
Ben Ben şeyden dolayı dedim, hani İmamoğlu dememek için aslında <laughs> dedim ya, tanımıyorum yoksa.
Yine de Emre Tutkun mu derdiniz? Anladım size. Murat Kurum AK Parti'den aday. Murat Kurum yerine rastgele bir isim sallasaydım yine onu mu tercih ederdiniz? Onu merak ediyorum.
Aslında AK Parti'den olduğunu da bilmiyordum. <laughs> Sadece şey hani İmamoğlu dememek için o an şey dedim, hani seçmemek için dedim.
İmamoğlu İmamoğlu.
Birini seçmek zorundaysak yani. Ama yani hiç seçim yapmak istemem yani. Ben oy kullanmıyorum zaten.
Neden?
Bilmiyorum, oy kullanmıyorum.
Apolitik miyiz?
Ya yok, oy kullanmayı saçma çünkü yani nasıl desem çok hiçbirini iyi yöneteceğini düşünmüyorum açıkçası. O yüzden oy kullanmıyorum.
O yüzden size ekleyemiyoruz o zaman, oy kullanmayacaksınız. Ama Murat Kurum'a oy vereceğim diyorsanız ekleyeceğim.
Murat Kurum'a AK Parti'den değil mi? Tamam, yani Murat Kurum diyorum.
Murat Kurum diyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Tamam, ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Soralım mı? Sorayım abim ya. Böyle yapanlara soruyorum. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Ya iki dünya bir araya gelse İmamoğlu'na vermem zaten de.
Neden?
Vermem o.
Neden? Dinleyelim.
Neden mi?
Evet.
Dolandırıcı onlar.
Dolandırıcı.
He.
Ne dolandırıcılığını gördük.
Ne dolandırıcını gördün? E, Türkiye batırdı adam, neyini göreceksin?
Türkiye'yi batırdı.
He.
Hükümet şu an yani Cumhurbaşkanımız Erdoğan.
Tamam.
Neden peki?
Hükümet değil, İstanbul'u batırdı.
O zaman şöyle diyelim. Türkiye'yi batırmadı, İstanbul'u batırdı olarak düzeltmek ister misiniz?
İstanbul'u batırdı. E, tamam, İstanbul'u batırdı.
Türkiye'yi batırdı derseniz şu an Cumhurbaşkanı Erdoğan var hükümette. O zaman diyeceksiniz ki Türkiye battı.
Yok, batmadı Allah'a şükür.
Abi öyle dediği için diyorum.
E, tamam sen konuşuyorsun.
O yanlış da konuştu da Türkiye'nin neyi var?
Tamam, ben abi Türkiye'yi batırdı dedi diye.
Yok.
Tamam, benim, benim şey dediğim şey sen konuş.
Türkiye'nin neyi var?
Türkiye'nin şu an e, Kriz her yerde var.
Ekonomik krizi var, ben söyleyeyim.
Bütün Avrupa'da var.
Türkiye'nin de var mı?
İlla ki var. Bat de kelimesi ağır olur.
Batmadı kendisi diyorsun.
Evet.
Peki şöyle bir soru sorayım. Az önce bir hanımefendiye de sordum. Türkiye'nin en büyük para birimi iki yüz T L. iki yüz T L ile ne yapabiliriz?
iki yüz T L ne yapabiliriz?
İki arkadaş çark. Bak geldi cevap. Sakız alırsın.
Yani <laughs> sakız alırız, doğru.
Tam battık diyebilir miyiz?
Diyemeyiz.
Batmak için ne olması lazım?
Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Papua Yeni Gine'yi biliyor musunuz?
Evet.
Bir yaprakla kapatıyorlar hani böyle kabilelerin olduğu yer.
Evet.
Oranın para birimi Türkiye'den daha değerli şu anda.
Olabilir.
Battı diyebilir miyiz?
Yok.
Teşekkür ederim. İmamoğlu mu Murat?
Siz, siz herhalde bu e, Türkiye'yi batırmaya çalışıyorsunuz herhalde. <laughs>
Bak şimdi ben dün akşam emekli maaşını çektim. Şu anda cebimde otuz milyon para var. Bak dün akşam çektim. Gece on iki otuz T L para var.
otuz T L.
İçmeyeceksin, alkol almayacaksın.
Arkadan.
Her gün alkol alıyorsun abi.
İçmiyorum abi.
Her gün sigara içiyorsun. İçmeyeceksin abi.
İçmiyorum abi, sigara içmiyorum arkadan.
Bak benim cebimde para var tomarla.
Hani göster abi ona böyle. Göster.
Hadi Ne göstereyim abi?
Göster abi. Ben Göster, çıkart.
Ben sigara içmiyorum, alkol almıyorum.
Kuyumcuda da altın var. Bak adam kapıda bekliyor müşterileri.
Sigara içmiyorum, alkol almıyorum abi. Akıl, aklını kullanacaksın ya.
Tamam, sigara almadı, alkol almadı. Yine de emekli geçinebilir.
Bir dakika bir şey soracağım ona.
Geçinebilir.
Abi bir şey soracağım. Sen ev aldın mı?
Aldım.
Neyle aldın?
Krediyle aldım, evet.
Niye de nakit almadın?
Daha işime geliyordu.
İşine gelmedi.
Evet.
Param yoktu de bari.
Taksit aldım.
Param yoktu de. Taksit aldım da param yoktu de.
Çalışana iş var.
Ya biz de çalışıyoruz, biz de emekliyiz.
Siz çalışmıyorsunuz abi. Siz
Ne yapıyoruz biz?
Bu emekli insan, abim kaç yaşındasın ayıptır söylemesi.
Ben mi? kırk altı yaşındayım.
kırk altı gençsin. Hadi altmış yaşında bir emekli niye çalışsın?
Çorap satsın abi.
Siz altmış yaşına gelince çorap satmak ister misiniz?
İsterim abi. Çalışmanın ayıbı yok ya.
Bir dakika, çok güzel yerinize değindin. Benim yaptığım işi biliyorsun. Ben bu kuş parkında yem satıyordum. Evet. Belediye bırakır mıydı beni? Belediye bırakır mıydı? Sen kendin gördün.
Niye bırakmıyor? dört beş kişi olduğu için.
Tek olunca da bırakmıyor. Tek başıma da bırakmıyor ki beni.
Siz çalışma sizin zorunuza gidiyor.
Sen boşuna yırtma de ki burada açık açık ben de AK Partiliyim de de kurtul madem öyle.
AK Parti falan değilim ben. Yanlış anlama.
Benim görüşüm bu. Buyur abi.
Ne oldu abi?
Yani,
Kolay gelsin. İyi akşamlar.
Teşekkür ettik, sağ olun.
Bunu kabul etsin. Bunu kabul Yok, ben hiç kimseye vermeyeceğim.
Siz Murat Kurum mu demiştiniz? İmamoğlu'na oy vermeyeceğim dediniz.
Vermeyeceğim, hiçbirine vermeyeceğim.
Murat Kurum'a da oy Abi siz Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Kesinlikle.
Teşekkür ediyoruz. Yeterlidir bizim için. Gençler oy kullanıyor muyuz?
Evet abla.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Sizce?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Yani şimdi Murat Kurum daha başa geçmedi, hiçbir şeyini göremedik. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan biliyoruz, tanıyoruz. Ama İmamoğlu'nun şimdiye kadar ki ne eseri var desem gösteremiyorum.
Abla açık açık konuşayım mı? Abla FETÖ'cü.
Neden öyle dedin?
Abla nasıl diyeyim sana? Türkiye'nin anasını ağlattılar ya.
Kim ağlattı?
İmamoğlu.
Türkiye'nin başında kim var abla?
Recep Tayyip Erdoğan.
İmamoğlu nasıl anasını ağlattı?
Abla bir zamanlar o geçmişti yani.
Ne zaman geçti?
Bize demişti ya abla, Apo'yu falan çıkaracağız.
Onu Tayyip Erdoğan dedi.
Yok, onu İmamoğlu dedi abi.
Tamam ablam, sağ ol. Sen bir sigara iç, kendine gel.
Bence de.
Ablam görüşürüz ablam. Sevgili izleyenler, Pendik bizi şaşırtmaya devam ediyor. Aldığımız cevaplarla bizi izlemeye devam edin. Kanala abone olmayı, destek olmayı unutmayın ki şehir şehir gezebilelim. Sadece İstanbul'da kalmayalım. Hoşçakalın.